Yasemin bir şey soracağım ben sana.
Sen böyle dediğine göre kesin benim böyle sinirleneceğim bir şey soracaksın. Sor.
Ne alakası var ya?
Oğlum sen hikayeye böyle bodoslama giriyorsun. Şimdi girmediğine göre bir şey var. Anlat bakayım ne var? Şirin. Sen merak mı ettin Şirin'i?
Saçmalama kızım, ne alakası var?
Niye? Güzel kız, zeki. Yakında doktor da olacak.
Sen beni mi kıskandın?
<laughs> Niye kıskanayım ben seni ya? Kıskandım lan, ne var?
Kıskanç.
Kıskanabilirim. Kadınım ben. Kıskanabilirim.
Kıskanç bir kadınsın.
Tekrar etmesene şunu.
Ne kadar kalacak Şirin burada?
Allah Allah, ne bileyim. Ankara'da okulu var herhalde. Gider birkaç güne.
Yani Yasemin şimdi bir yandan Üzeyir amca bir yandan Şirin, bana bir inceden darlaklık geldi artık.
Ne diyorsun oğlum sen? Birisi kuzenim, birisi babam. Hayır, fazla geldiysek toplanıp gidelim yani.
Onu mu diyorum ben Yasemin? Kız dün kafamı yardı, bugün evi yaktı.
Ha, kazaydı onlar.
Tamam bu kazalar öyle devam edecekse inceden bir hayat sigortası falan başlatayım ben. Hayır yani Üzeyir amcanın başımın üstünde yeri var, seviyoruz adamı falan filan da. Ya sevmiyor bu adam beni. Niye sevmiyor senin baban beni? Beni niye sevmiyor benim baban ya?
Ay abartmasın.
Niye abartmayayım ben? Ya adam geldi. Şimdi yaşlı adam anlıyorum. Demir'i çeliğe benzetti. Bana çelik diyor. Tamam. Dedim ki adım Demir. Olsun diyor. Ben çeliği daha çok seviyorum. Çelik diyeceğim. Ya bu ülkede bir tane çelik var. O da ateştedir. Ateşte.
Ay. Anneciğim. Aa. Ya babacığım sen hala çay mı içiyorsun? Ya Allah aşkına ya.
Hah. Demir de gelmiş. Nedret ver bakayım şu kutuyu.
Ya Üzeyir amca Allah aşkına ne gereği vardı evde? Yani vallahi mahcup olurum ben şimdi böyle olur.
Uzat bileğini. Bakalım.
Ben şey yapıyorum şimdi.
Rahat mı? Güzel mi?
Güzel güzel.
Yani sanki bir tık sıkılabilir gibi sanki ama çok güzel Üzeyir amca. Ben hemen bakayım geleyim. Çok güzel ama çok güzel.
Babacığım bu saat.
Kızım elimiz boş mu gelseydik?
Bu kadarını da yapalım bari. Zaten hiçbir şey yapamadık.
Ay ne gerek vardı ya?
Kızım ateşle ebatları aynı. Onun kolunu olursa ateşin de kolunu olur diye düşündüm ben. Kızım damada bir saat takmadı demesinler.
Dedirtmeyin siz.
Güzel oldu. Bunu da seçmekle çok iyi yapmışız bak.
Benim eksikler vardı. Ben onları alıp geleyim hemen.
Güzel değil mi?
Demir Bey'e ayıp mı oldu? Keşke ona da bir tane alsaydık.
Ne münasebet canım. Damat saati bu.
Demir dur. Ya Demir dursana. Ya bir dursana.
Ne Demir ya? Çelik. Ben niye duruyorum burada? Benim durmalık bir mevzum var mı burada? Yok.
Ya yemin ediyorum öyle saatten falan haberim yoktu benim.
Ya kızım ne saati? Bana ne saatten? Saatte değilim ben ya. Ne saatindeyim ben? Ben bu olaya külliyen karşıyım Yasemin. İstemiyorum.
Ya sanki bilmiyormuşsun gibi.
Ya biliyorum. Bilmiyormuşum gibi bir şey yok. Biliyorum. Ama bak Yasemin şöyle bir şey var. Yani nereye gidecek bu olayın sonu? Ne yapacağız biz? Ne olacak sonunda?
Ya tamam saçma oldu saat falan biliyorum. Ama sen de yani bilmiyormuş gibi davranıp durma artık yeter.
Ya biliyorum. Ama kendime yediremiyorum Yasemin. Ne zaman bitecek bu?
Aa ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya asıl? Hayırdır?
Şimdi isteme var ya. Dükkanda hani bir şeyler tertip edelim, hazırlayalım babında onun detaylarını konuşuyorduk.
Ben vazgeçtim ya. Sen yapma hiçbir şey.
Yok canım. Açarız bir mantıcık. Olur mu öyle ikramsız?
Gerek yok, gerek yok. Sen hiç zahmet etme kardeşim. Zaten göstermelik bir şey biliyorsun. Biz hallederiz.
Ne hallediyorsunuz oğlum? Hadi gel sen benimle.
Nereye?
Berbere.
Gerek var mı ya?
<laughs> Ne güzel çocuk işte duruyor öyle. İyi.
Bir şey soracağım. Siz bunu niye böyle oldu bittiye getiriyorsunuz? Ha? Niye öyle yaptınız?
Evet, kız haklı. Olur mu böyle saç baş dağınık? Bir uçlarından aldırılır en azından.
Ya abi gerek yok. Biz bunu yapmadık mı düğünde? Yaptık. O kadar hazırlandık, takımlar falan giydik. Gayet de güzel oldu.
Ya.
Tamam işte.
Ya onunla bu aynı şey mi canım? <laughs> Allah Allah. Hadi sen düş peşime be.
Abicim ben...
Oğlum biraz büyük söz dinle ya. Gel benimle.
İyi tamam hadi.
Gel.
Bitireceğim. Kafamızı
İyi, gel.
Aa, bu niye böyle atarlanıyor? Sorunlu mu bu?
Sorunlu. Atarlı giderli böyle bir saati bir saatini tutmuyor. Manyağın teki işte. Sen bakma ona, boş ver.
Öyle boş verelim bakalım. Süheyla.
Süheyla.
Ha, Süheyla dedi ki Yasemin dedi şimdi öyle paçoz gibi çıkmasın isteme dedi. Gelsin ben onu bir çeki düzen vereyim dedi ki kadın haklı, sen kesin böyle çıkarsın. Hadi.
Ya saçmalama kızım. Ona kalsa o bana gelin başı falan yapar. Ben istemiyorum öyle şey. Ne gerek var ya?
Ben istemem. Ben halledeceğim onu beraber.
Hayatta olmaz.
Ya benim tarzım şöyle mi? Delirdin mi ya? Hayır benim bununla çıkılır mı? Delirme şu saçına başına.
Ya gerçek aşksan?